Değerli izleyenler, hoş haberler almadık. Evet, Türkiye'nin Suriye'ye yapacağı harekat öncesinde Rusya yine yaptı yapacağını. Emrindeki çetelere emir verdi ve Rusya'nın eğittiği keskin nişancı çeteler veya Rus askeri de olabilir, bir Azerbaycan askerini şehit etti. Suriye'de Rus bölgesine Türkiye harekat yapacak değerli izleyenler. Mesajı Putin Karabağ'dan veriyor. Bildiğiniz üzere aynı şeyi Tel Rifat'tan da yapmıştı Putin. Tel Rifat bölgesinde Mari kasabası çerçevesinde aynı Karabağ'da olanın aynısını. Evet, Karabağ'da nasıl Ermeni çetelerini Laçin'den geçirdi, değil mi? Laçin'den geçirdi. Mare kasabasında, Suriye'de Mare kasabasında da aynı şekilde PKK'lıları orada tutarak sinsi bir saldırı gerçekleştirdi Türkiye'nin özel hareket polislerine. Suriye'de kontrol ettiğimiz bir bölge var. O bölgeye ne yaptı? Tel Rıfat bölgesinden bizim Suriye'de kontrol ettiğimiz bölgedeki evet konvoyumuza saldırttı. Aynı şeyi şimdi Karabağ'da yaptı. Olmaz. Olmaz. Ruslarla barış falan olmaz. Değerli izleyenler, şimdi de Karabağ'da. Evet, Karabağ'da Ruslar yine bildik işler yaptılar. O kadar görüşmeye, o kadar Soçi'deki uyarıya, söylediklerimize bakarsak Putin'in bir kulağından giren bir kulağından çıkıyor. Yani hoşuna gitmeyen bir şey olduğunda her şeyi başa çeviriyor. Rusya'nın barış gücü diye yerleştirdiği kuvvetin aslında bir istila gücü olduğunu şükür ki ilk günden beri söyledik. Bakü yönetimi de diyor ki biz de bilsek de Rusya dev bir askeri güç. Hankendi'de durmasaydık sonucu Ermeni lehine olurdu. Bize bütün ordusuyla saldırırdı diyor. Tamam öyle de Rusları dizginlemek için çok büyük bir savaşa gerek yok. Kısıtlı ve sınırlı bir şekilde gövde gösterisi Rusların gözünü korkutabilirdi. Türkiye'den de destek istenebilirdi ama şimdi bakıyoruz ki özellikle Ruslar paravan güç kullanıyor. Yani kendisi vekaleten saldırtıyor. Karabağ'daki bu saldırı tam da Azerbaycan, Rusya ve Minsk grubu üyeleriyle yapılan toplantı esnasında oluyor. Yani Azerbaycan'a deniyor ki askerlerini bir bir etkisiz hale getiriyoruz. Evet, askerlerimizi şehit edenlere böyle söylüyorlar. Ve diyorlar ki biz Ermeni'nin yanındayız. Nasıl Yunan'a yaptıkları gibi şimdi bize söylüyorlar.
Size söyledim değil mi? Size söyledim. 50 metrelik bayrağı Hocalı'da açan bunlar. Evet, Hocalı'da açılan bu bayrak resmen Rusya'nın işgal gösterisiydi. Rusya bunu resmen gösteriyor. Yani kendi bölgelerini barış gücü diye kontrol ettiği bölgelerdeki bu Rus işgalciler, bu istilacılar o bölgede dediğimiz gibi Ermeni çetelerini cesaretlendirerek bizlere saldırtmaya çalışıyorlar. Bunların kendine hayrı yok. Uçakları olmasa karada 2 gün dayanamazlar. Gerçekten bu haldeler. Evet, Türkiye Rusya'nın bu hegemonyasını mutlaka kıracak. Oraya geleceğiz askeri ve teknik açıdan ama Azerbaycan'ın artık bir duruş sergileyeceğini ve bu duruşuyla bu yapılanlara karşı bir mesaj vereceğini düşünüyoruz. Bu mesaj da şu: Rusyasız bir Karabağ politikası. Evet, politikalarda illa konuşarak bir şeyler ifade etmek değil. Rusya'nın bölgede barışı, evet bölgedeki huzuru etkileyen yegane kuvvet olduğu da ortada. Dedikleri şu: bir, Türkiye Suriye'de bir hareket yapacağım diyor. Türkiye'ye, evet orada ordusuna veya askerine PKK'lıları salıyor. Burada Ermenileri saldığı gibi. Türkiye harekat yapacağım diye Türkiye'ye mesaj için Karabağ'daki askerlere saldırıyor. Bu nasıl bir mantıktır değerli kardeşlerim? Ruslara kontrol ettikleri bölgelerden eğer bu saldırıları durmazlarsa çekilmeleri söylenmeli. Çünkü iş iyice iyice zıvanadan çıktı. Yani Azerbaycan askerleri çok değerli. Türk askerleri çok değerli. Bizim askerimize değersiz gözüyle bakanlara bunların en güzel şekilde dersini vermek de bizim görevimiz. Ama o askerimize Rabbimden evet rahmet diliyoruz. O şehidimizin şefaatine nail olmak istiyoruz. O askerlerimizin saçının telini için dünyayı yakmalıyız. Biz bu mantığa geçmeliyiz. Gerçekten güçlenmeliyiz. Azerbaycan da güçlenmeli. Türkiye'nin askeri hamleleriyle birlikte önemli atılımlar yapılmalı. Bakın, bir askerimizi şehit ettiler ve keyiflerine göre bunu yapıyorlar. Biz de bunun mislini vermeliyiz. Artık saldırmalıyız. Artık biz de ateş etmeliyiz. Evet, o bölgede Rus barış gücü müdür, şu gücü müdür, bu gücü müdür? Saldırmalıyız. Hatırlayın, Rus sözde barış gücüne saldırı, Rusya'ya saldırı diye bir de set çekmişlerdi uyanık Ruslar. Evet, Rusya açıklama yapmıştı. Sözde barış gücü Karabağ'a gelince bu kuvvetlere saldıran olursa bize saldırmış sayılır diye, yani savaşırız diye böyle de bir önleme yapmışlar istemişlerdi. Demek ki niyetleri belli. Evet, Soçi'de görüşüldü. İdlib'den çekilmedik.
Ve Suriye'de Rusya'nın kontrol ettiği Tel Rıfat ve diğer bölgelere harekat edeceğimizi, hareket yapacağımızı belirttik. Türk'ün kimseden korkusu olmaz. Türkiye bu bölgede operasyon yapacağım deyince Yunanistan'a bir haller oldu. Yunanistan da hemen savaşırız demeye getirmiş. Yunanistan kendisini yöneten ve kendisine talimatı verenin göbeğinde bu açıklamaları yapıyor. Ortada büyük bir gerginlik var. Türkiye ile savaşabiliriz diye. İnanılmaz derecede gaza gelmişler. Türkiye ile savaşırız dedikleri yerde tam da Amerika Birleşik Devletleri. Demem odur ki Amerika Birleşik Devletleri'nin diledikleri gibi davranan, o bölgedeki gerginlikte Türkiye'nin haklarını Amerika istediği için çiğnemeye çalışan ve Amerika'nın tabii ki göbeğine gidip cesaret bulup tam da Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye yapacağı harekat öncesi gaza gelen Yunanistan, gerçekten bizi güldürüyorsun. Tamam, eline silahlar verdiler. Aynı 100 yıl önceki gibi seni yine şımarttılar. Ama bilinmelidir ki Türkiye 100 yıl önceden dersler çıkardı. Çok daha farklı, çok daha güçlü ve geçmişteki o ruhu, manevi ruhu taşıyor. Ama bilirsiniz ki bize yapılan hamlelere ve bize yapılan bu duruşlara karşı da karşı duruşlarımız olacak. Evet, Türkiye düşmanları birleşiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dışişleri Bakanı'yla Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın hali. Yani Türkiye karşısında gece gündüz çabalıyorlar, çalışıyorlar. Ama bilsinler ki Türkiye hiç kimse için kolay lokma değil. Türkiye ile oynayan dünyanın ayarıyla oynar. Çünkü Türkiye dünyanın köküdür. Türkiye dünyanın kök merkezidir. O kökü oynatmaya kalkarsanız hiçbiriniz ayakta duramazsınız. Bunu da bilmelisiniz. Evet, Türkiye teyakkuzda. Bu kadar Karabağ'da ve Suriye'deki yapılanlara karşı teyakkuzda. Azerbaycan askerlerimize yapılan bu sinsi saldırı da Rusya'dan sorulmalıdır. Aynı Sayın Çavuşoğlu'nun sözleri gibi Sayın Bayramov da bu saldırı Rusların kontrol ettiği yerden olmuştur. Ruslar da sorumludur demelidir değerli izleyenler. Evet, bunlar denmeli. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.